Kapadokya'da çok sayıda uçan balon görüntüsü ardından boynunda fotoğraf makinesi olan Tuğba, peri bacaları arasında yürüyüş yapıyor ve Türk işaret diliyle konuşuyor.
Geçmiş bize ne söyler?
Göreme Açık Hava Müzesi'nde kilisenin fresklerine bakıyor ve Türk işaret diliyle konuşuyor.
Nasıl bugünlere geldiğimizi ve bize kendimizi anlatır.
Ata binme sonrası işaret diliyle konuşuyor.
Gelecek için sorular sordurur. Peki gelecek nasıl?
Peri bacaları arasında dolaşırken işaret diliyle konuşuyor.
Geleceğe, İstanbul Havalimanı'na.
Apron görünüyor. Havalimanı kiosk üzerinden tercümanla işaret dili konuşuyor ve dönüp bize şöyle diyor.
Şimdi ve gelecekte İGA yanımda.
İstanbul Havalimanı özel işaret adı, uluslararası katılımın sağlandığı yarışma ve halk oylaması sonucu 23 Eylül 2021 Uluslararası İşaret Dili Günü'nde seçilmiştir.